Ben bunu soda olarak içemezmişim arkadaşlar.
Anneme de bir süvari. İngilizceyi bitirdim. Size şöyle notlarımı göstereyim.
Vlogu bunun içinde göstermek biraz saçma olabilirdi.
Video boyunca bir şeyler yemişim. Sürekli bir şeyler atıştırmışım.
İki gün sınavımız var. Dört sınav yani. Arkadaşlar ya of. Neye çalışacağım bilsem ona göre çalışacağım da. Arama geldi. Ne diyeceğimi bile unuttum, saçmaladım yani.
Ya gerçekten bu nasıl bir magandalık tam olarak?
Hepinize günaydınlar, günaydınlar. Final haftasına benimle hazırlanın videosuna hoş geldiniz. Evet, bu videoda beraber hazırlanacağız arkadaşlar. Final haftama tam üç gün kaldı. Bu sefer son üç gün kala çalışmaya başlıyorum. Çünkü biliyorsunuz bayrama denk geldi. Dün de bayramdı hatta. Ama çalışmak zorundayız. Çünkü bayram biter bitmez finaller başlıyor arkadaşlar. O yüzden de hemen çalışmaya başlamamız lazım. İlk iki dersten başlayalım. İngilizce ve istatistik. İstatistikte benim notum yok. Ne yapacağım bilmiyorum. Arkadaşıma sorarım ama İngilizceye çalışabiliriz. Tabii ki öncelikle de plan yapmamız gerekiyor. Günümüzü hemen planlayalım. Ben bu arada kalkar kalkmaz duş aldım. Kendime geldim. Böyle bir cilt bakımı falan yaptım. Hemen şimdi günümüzü planlayalım. Ondan sonrasında devam ederiz. Bugünkü planım bu şekilde. Çok fazla kendimi yormak istemedim. İki tane ders koydum. Belki istatistik notu gelirse onlara da bakarız. Onun dışında kendimi çok yormayacağım arkadaşlar ilk günden. Sonra üçer üçer devam ederiz diye düşünüyorum. Her türlü dersleri yetiştiririz. Zaten sekiz ders var. Daha önce de zaten başlamıştım ben bu arada İngilizceye bugün. Onun dışında şuralar full boş. Bazen plan yapmayı atlıyorum ama atlamamak gerekiyor. Sabah kahvaltımız bu lezzetli pizza. Çok acıktım zaten. O yüzden derse başlamamıştım. Bunu bekliyordum. O kadar acıkmıştım ki. Yani o yüzden bu pizzayı bekliyordum. Dedim ki hani biraz ders notlarıma baktım ama yazmadım onları çünkü kağıda geçiriyorum ben defterimi. Dedim geçirmeyeyim, kahvaltı yapayım. Ondan sonra zaten hemen de kahvaltı oldu böyle on dakika içerisinde falan. Ben hazırlanana kadar. Çok heyecanlıyım, yemek için sabırsızlanıyorum. Pizzamız burada. Ketçap ve mayonezsiz yiyemiyorum. Çok güzel oluyor çünkü. Efsane bir lezzet. Tuzlu erik aromalı sodayı beraber deneyelim diyeceğim ama ben kısa video olarak denedim. Bunun denemesini çektim arkadaşlar. Sizin için de bir kez deneyeyim. Tam tuzlu erik tadında. Gerçekten tam tuzlu erik tadında. Vaat edilen şeyi veriyor, o tadı veriyor ama sürekli ben bunu soda olarak içemezmişim arkadaşlar. Onu fark ettim. Çok beğenmedim. Yani benlik değil. Yani bir meyve suyu olarak içilemeyecek bir şeymiş. Hani ben içerim diye düşündüm. Güzel olabileceğini zannettim. Çünkü videolarda gördüğüm kadarıyla beğeniliyordu bu. Ama ben beğenemedim ne yazık ki. Bir de set halinde almıştık biz çünkü tekli satılmıyordu.
Denemesini sır çekebilmek için set halinde aldım. Hani tekli alsam üzülmezdim ama şimdi üzüldüm. Kim içecek bilmiyorum. Babama veririz. Bence o içer anne, ne diyorsun?
Olabilir.
Çünkü sade sodaya benziyor. Bir acımsılık var. O eriğin bir acımsılığı var. O sade soda seviyor zaten. Bunu da sever bence, içer ya. <laughs> Sıkıntı değil onun için.
Gamze vlogta sürekli bir şeyler yiyor gibi.
Ders çalışmaya geçmiş bulunmaktayım. Kendime latte hazırladım. Ay, kaşığı içinde <laughs> unutmuşum. Anneme de bir süvari hazırladım. Böyle yani. Ben ders çalışmaya kaçar İngilizceye. İngilizceyi bitirdim. Size şöyle notlarımı göstereyim. Böyle notlarım var. Ben çok detaylı çalışıyorum bu arada. Hani çok detaylı çalıştığım için bu kadar uzun çıkıyor. İngilizceyi bitirdik. Tik atabiliriz. Annemin bir videosunu editle var. Şimdi kendi videomu da editleyeceğim. Annemin videosunu da editleyeceğim. İkisini de salacağım. Ben editör olduğum için annemin editörlüğünü yapıyorum diyebilirim kısaca bilmeyenler için. Onun kanalını da ben editliyorum. Çünkü o çok edit işlerini öğrenmediği için ben yapıyorum onun yerine. O şekilde bir de kısa video salacağım yani deneme videosunu çektim demiştim ya, onu salacağım. Bu arada İngilizceye detaylı çalışmamın da ekmeğini kesinlikle yiyorum. İngilizce'de ikinci olmuştum sınıfta not konusunda yani. İkinci yüksek sayıyı alan bendim. Ve bu beni çok mutlu etti açıkçası. seksen iki, yok pardon seksen dört almıştım. Ve şu anki hedefim de doksan almak. Bakalım, İngilizceden anlıyorum, yapabiliyorum. Çok fazla gramer görüyoruz ama çok iyi çalıştığım için grameri de yapabiliyorum artık yani. Bence seksen iki. Allah söyletiyor sürekli seksen iki değil seksen dört. Bunu doksana çıkarabileceğimize inanıyorum. Bu arada vizelerde ilk notlarım da kötü değildi. Genel olarak tüm derslerde iyiydi. Sadece sınıflama sistemlerinde bayağı düşük. elli beş aldım. Diğerleri hep yetmiş, seksen, doksan, yetmiş, seksen, doksan. O civarlarda hep. O yüzden beni mutlu ediyor açıkçası. Çünkü çalışıyorum ve yapabiliyorum. Sadece sınıflama sistemlerini yapamıyorum ya. Bakalım bu sefer yapabilirim umarım. Bu sefer daha çok çalışmaya çalışacağım. Geçsem yeter benim için ya. Sınıflama sistemlerini o kadar da önemsemiyorum. <laughs> Tamam, önemli bir ders ama ben yani ne yapabilirim? Olduğu kadar. Buna tik atmayı unuttuk. Kısa video çek. Bunu da çektim. Aslında başka bir fikir vardı aklımda. İki tane çekmek vardı ama çekemedim. Çilli makyajıma bakar mısınız? Çilli bir makyaj yaptım kısa videoya. Böyle görünüyor şu an gün ışığında. Bence çok tatlı oldu. Onu da size göstereceğim zaten. Yakın zamanda atmış olurum.
Şimdi dışarı çıktık öyle gezmeye. Akşam esintisi. Güzel oluyor gerçekten. Hava sıcakken gezilmiyor çünkü burada biliyorsunuz.
Sonra bir ayakkabıcıya girdim. Bu popüler olan ayakkabıları denemek istiyordum ve bulmuşken deneyeyim dedim. Hem alabilirim diye düşündüm. Birkaç farklı rengi vardı. Ben bu bej rengiyle bordo rengini denedim. Annem burada tam çekememiş ayağımı ama.
L C'ye geldik. Böyle bir sürü tişört beğendim kendime. Şöyle bir şey de var. Bak bu çiftli. Çocuk reyonunda çok güzel böyle tişörtler beğendim. Onları zaten eve gidince de gösteririm size. Kısa çektim zaten burada. Çok uzun tutmak istemiyorum alışverişi. Öyle bir geziyoruz zaten, akşam gezintisi dediğim gibi. Ama çok güzel tişörtler var. Bence çocuk reyonuna da bakın yani. on üç yaş, on iki yaş böyle gayet oversize bir şekilde oluyor. Biraz önce çarşıdan geldik ve tipim kaydı gerçekten arkadaşlar. Saçım başım çok dağıldı. Ama aşırı sıcaktı yani. Topladım ben böyle alelade bir şekilde. Çok da yoruldum. Bu arada size göstereceğim diyordum aldıklarımı ama bu vlogda göstermeyeceğim arkadaşlar. Kısa video olarak çektim. Oradan izleyebilirsiniz. Hemen gidip izleyebilirsiniz kanalımdan, hatta shorts kısmından. Onu söyleyeyim dedim. Zaten bu bir ders çalışma vlogu. Bunun için de göstermek biraz saçma olabilirdi. Ben çalışmaya devam edeceğim. Sınıflama sistemlerine çalışacağım. Bakın böyle bir eklerim var. Çok seviyorum ekler bu arada.
Nasıl denk geldi bilmiyorum ama video boyunca bir şeyler yemişim. Sürekli bir şeyler atıştırmışım ve hep o görüntüler var. Editlerken fark ettim ben de. Ders çalıştığım kısımlar çok daha az. Hatta ders çalışma vlogu değil de sanki bir gün boyunca neler yiyorum adlı bir video gibi olmuş. Gerçekten görünce çok şaşırdım. Harbiden ben bu kadar şey yiyor muyum diye.
Aşırı güzel bir şey bu ya. Sınıflama sistemlerine de çalıştım. Geriye bir tek kitap okuma seçeneği kaldı. Bu arada yarının planını da hazırladım bu sırada.
The next day.
Hepinize diğer günden selam arkadaşlar. Bugün neye çalışacağız? Bugün bilgi ekonomisine çalışacağım. Hiç not çıkarmadım. Bir de istatistiğe bakacağım. İstatistikten P D F vardı. Onu sonradan hatırladım. Ama arkadaşımın da not atma ihtimali var. Ne yapacağız bilmiyorum ama önce bilgi ekonomisine bakalım diyorum. Bu arada iki sınavımız var arkadaşlar. Pardon. İki gün sınavımız var. Dört sınav yani ikişer sınavdan. Neden dört sınav? Bu haftalık böyle arkadaşlar. Sonra pazartesi tekrardan başlıyor. İki gün de orada var arkadaşlar. Orada da dört sınav var. Sekiz oluyor toplamda yani. Neden böyle yaptıklarını soracak olursanız çünkü O durumlar biraz karışık. Onu boş verin. Yani neden ara verdiklerini sormayın. Durumlar karışık. Öyle ara veriyor bizim okul. O şekilde, yoksa kısa sürede biterdi yani. Bir haftada bitme ihtimali var. İhtimali var değil yani, bir haftada biter normalde. Ama bitmiyor işte. Planlarım arasında da bugün kısa video atacağız. Editledim. Onu dünden editledim bu arada. Bilgi ekonomisine çalışacağım. İşte bir de istatistiğe çalışacağım. Evet, iki derse çalışacağız bugün. Bakalım hemen başlayalım isterseniz. Bu arada duş aldım. Saçım o yüzden ipeksi görünüyor olabilir. Nasıl olmuşum canım? Bir yorumlara yazın. Arkadaşlar biz bugün sınavlara geç kalacağız. Biz bugün sınavları yetiştiremeyeceğiz. <laughs> Manifest demiyorum. İptal, iptal, iptal. Aldanırım, sana aldanırım canım, yalvarırım, sana yalvarırım. Evet, boş verin. Ya ben nereye bakıyorum? Kameraya da bakmıyorum. Arkadaşlar iki üç saat overthinklemenin ardından geri geldim. Ders çalışacağım inşallah. Bu arada diziler daha çok sarıyor ders çalışmaya başlarken. Dizinin dördüncü sezonuna gelmek üzereyiz ve ben bırakamıyorum diziyi. iki bölüm falan kaldı, dördüncü sezondayız ondan sonra. Annem de başka bir yerde overthinkliyor. Yani o dizinin <laughs> gerçekten diyorum, sıfır şaka. Bir bölümünü daha izlerdik burada overthink diyeceğimize. Ama hepsi onun yüzünden. Ben asla sorumluluk kabul etmiyorum. Çünkü sonuç olarak izle dediğimde <laughs> izlemiyor ama yatakta overthinklemeye kabul ediyor. <laughs> Ya bu da böyle bir şey yani, anlatmak istedim. Bir an önce derse başlamamız gerekiyor. Bu arada bu süreç içinde hiç ığlamadım. Öyle hatırlıyorum. Böyle bir challenge çıktı ya, ığlamadan konuşabilecek miyim diye. Bence ben günlük hayatta da zaten böyle konuşuyorum. Ya genel olarak böyle on dakikalık videoda üç kere falan ığlıyorumdur yani maksimum bence. Oraları da kırpıyorum zaten, görmüyorsun. <laughs> Çok boş yaptım. Evet.
Do- doğal akıyordu aslında.
<laughs> Hala akıyor. <laughs>
Arkadaşlar ya of. Neye çalışacağım bilsem ona göre çalışacağım da onu bilmiyorum yani.
Şimdi istatistiğe çalışmaya başlayacağım arkadaşlar. Kendime bir salata hazırladım. Tropik meyve salatası diyormuşum. Yani ne bulduysam evde onları doğradım aslında. Kivi ve muz var o yüzden. Kiviyi tatlı ekşi seviyorum aslında. Ama bu ekşilik pek fazla barındırmayan bir şeymiş. Arama geldi. Ne diyeceğimi bile unuttum, saçmaladım yani cümle olarak. Ya gerçekten bu nasıl bir magandalık tam olarak? Hani nasıl bir magandalık? Bir on tane falan havai fişek. Hadi havai fişek neyse diyorum. Bakın neyse. Sıkıyorlar. Sıkıyorlar yani. Sıkıyorlar. Onu söyleyemiyorum burada, anladınız siz. Duyuyorsunuzdur bence sesleri. Rezillik, gecenin bir yarısı. Saat olmuş on iki. Hayır bu arada saatle de alakalı değil ama yani insan bu kadar mı medeniyetsiz olur? Ne geliyorsa başımıza bunlardan geliyor gerçekten ya. İngilizce son tekrar yapıyorum arkadaşlar. Ondan sonra yatarım. Arkadaşlar benden buraya kadar diyorum. Bir sonraki, eğer bunun part ikisini çekersem bir sonrakinde görüşmek üzere. Çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın bu arada bu vlogu beğendiyseniz. Ben böyle verimli geçirmeye çalışıyorum günleri. O yüzden sizin için de vloglamak istedim. Ben genellikle böyle çalışıyorum. Nasıl çalıştığımı da görmüş oldunuz. Zaten vizeleri benimle çalışım videolarında da genellikle görüyordunuz ama olsun. Bu da böyle bir video oldu. Vlog tarzında oldu hem. Çok sıkmadan gösterdim ders çalışmaları.
Bu video biraz kısa olmuş, farkındayım. Eğer part ikiyi isterseniz daha uzun bir vlog çekmeye çalışacağım sizin için. Çünkü zaten bir sonraki dersler daha zor ve daha yoğun bir ders çalışma vlogu izleyebiliriz.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama durun durun bir saniye. Videoyu hemen beğenin ve yorum atın. Bekliyorum. Bu arada on dokuz bin altı yüz falanız. Hemen abone olursanız yirmi bin olabiliriz. O yüzden desteklerinizi bekliyorum. yirmi bin, otuz bin, elli bin. Bakın Sinem elli bin oldu. Ben hala olamadım. Gerçekten mi ya? Neden yani? Neden? Neden? Niçin?